Bir de Yıldız Tilbe rica edeceğim.
<laughs> Yıldız Tilbe derken?
Şarkı.
Şarkısı.
Hatır.
Sevcancığım ne okuyalım beraber hayatım? Vallahi çok güzel değil mi?
Vallahi.
Yıldız Tilbe versus Yıldız Tilbe yapacaklar şimdi.
Bir şey söyleyeceğim, ben de az duvardan duvara oynamıyorum yani, biliyorum beni.
<laughs> O kesin.
Lütfen.
Şimdi
Vallahi.
Yıldız Tilbe.
birlikte mi yapacağım?
Hayır hayır.
Ay Yıldız Tilbe taklidi mi yapacağım ben şimdi?
Yıldız Tilbe olarak çağır.
Benim taklidimi çok güzel yapıyor biliyor musun Okan'cığım?
Öyle mi?
Bayılıyorum ona ben.
Bana geçen de kızdı Yıldız abla, biliyorsunuz değil mi? Ben o kadar çirkin miyim diye. Ben ondan sonra böyle bir korkuyorum. Ha, şu an yayına bağlanır falan diye yapsak mı acaba?
Ama şarkı söyleyebiliriz yani beraber.
Öyle mi diyorsun?
Ha? İstemiyorsan.
Sen izin verirsen o da izin verir diye düşünüyorum.
Yıldız gerçekten onu gerçekten yapmıyor. Ben geçen gün...
Ama hoşuna gitmedi gerçekten ya. Kadın bunu açık açık söyledi yayında.
Hayır, hayır, bazen öyle oluyor. Ben şeyde Sahne İstanbul'da kuliste bir merhaba demeye uğradım.
Hı hı.
Daha doğrusu işte yönlendiriyorlar. Ya bir merhaba dersi de desene. Ben de tabii çok seviyorum zaten. Uğradım. Şimdi yani birazdan zaten çıkacak şarkı söylüyor. Hani o iki arada bir ya dedim işte tanıştırıyorum hatta dedim ki ya deli, deli dedim falan. Niye deli diyorsun ya dedi bana. Dedim yani yanlış bir şey mi söyledik ya? Sonra dedim deli değil misin lan dedim yani zaten deli değil misin yani ben.
Okan'cığım.
Ya tamam deliyim de niye öyle söyledi?
Okan'cığım.
Yani anlatabildim mi? O esmeleri de çok tatlı onun. Gerçekten kızmamıştır.
Evet.
Yok, ben onu çok seviyorum. Bir de ben gerçekten
Evet.
Hayır zaten delinin biri bana deli dedi.
Yıldız Tilbe şarkılarını çok seviyorum.
Bütün akıllar da buna inandı yani.